Merhabalar arkadaşlar. Enpara Mobil şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Enpara Mobil uygulamamıza giriş yaptık. Güvenliğimiz için 6 ayda bir şifre değiştirme işlemi gerçekleştiriliyor. Biz şifremizi değiştirmek istiyoruz. Farklı bir şifre yapacağız. Sol üstte 3 çizgi yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra en altta ayarlar. Kartınızın şifresini öğrenmek isterseniz Enkart bölümünden. Biz mobil uygulamamızın şifresini değiştireceğimiz için en üstte internet şifresi ve gizli soru yazan yere tıklıyoruz. Ve internet şifremiz. İnternet şifreniz 6 rakamdan oluşmalıdır ve rakamlar birbirini takip eden ardışık sayı olmamalıdır. Tekrar etmeyecek. İnternet şifrenizde en fazla 2 ardışık rakam yan yana bulunabilir. İnternet şifrenizde aynı rakam arka arkaya en fazla 2 kere kullanılabilir. Yeni şifreniz son 90 gün içinde kullandığınız bir şifre ile aynı olamaz. Yeni şifreniz son iki şifrenizden biri olamaz. Güvenliğiniz için lütfen sizin unutamayacağınız ve başkalarının tahmin ede şifreniz doğum tarihiniz, gün, ay, yıl rakamlarının kombinasyonundan birisi olamaz. Şimdi Enpara mobil uygulamasında kullandığımız şifreyi giriyoruz. Daha sonra yeni şifre gireceğiz. Tekrar yeni şifreyi giriyoruz ve onayla tuşu. İnternet şifremiz değiştirildi. Bu şekilde Enpara Mobil internet şifrenizi değiştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.